Merhaba, kanaldaki ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taşların isimlerini, satranç taşlarının isimlerini öğreneceğiz. Şahla başlayalım. Piyonla başlayalım. Bu piyon. Askere benzetebilirler. Piyonlar, bu beyaz piyon hatta. Beyaz piyon olduğu için ikiden başlarlar ve satranç maçına beyazlar başlar. Piyon bir hamle gider veya iki hamle gidebilirler. O iki hamle gitme kuralı da sadece oyunun başlangıcındadır. Mesela piyonlar bir kere böyle oynadığı zaman rakibi siyahlar. Mesela başka bir hamle oynadı. Bu piyon iki hamle gidemez. Bu iki hamle gitme özelliği sadece maçın başına özel bir durumdur. Bu at. Beyaz at. Beyaz atlar böyle G bir ve B birden başlarlar. Atlar L şeklinde hareket ederler. Yani mesela tam ortadaki bir at şöyle gidebilir. Bir öne, bir sağa veya bir arkaya, bir sola, ay iki sola veya direkt iki sola bir geriye veya e, iki aşağıya bir sağa şeklinde L şeklinde hareket ederler. Bu beyaz fil. Beyaz filler çapraz gider. Siyah filler de çapraz gider. Fillerin özelliği çapraz gitmektir. Böyle tahtanın bir ucundan bir ucuna kadar gide- gidebilirler. Bu kale. Beyaz kale. Kaleler mesela tam ortasındayken düz, yani düz, geri, sağ, sol istediği kadar giderler. Filler de öyle. Çapraz gidebilirler ama istediği yere kadar gidebilirler. Kaleler de istediği yere kadar gidebilirler. Ön, arka, sağ ve sol gidebilirler. Bu vezir. Bu vezir hem kalenin hem de filin birleşiminden oluşmuş bir taş. Vezir hem çapraz gider hem de arka, sağ, sol, ön gider. Ve istediği yere kadar gidebilir. Bu şah. Oyundaki en değerli taş. Çünkü şah mat olduğumuz zaman rakibimiz bizi mat etmek istiyorsa şahımızı kaçış yerlerini engellemelidir. Bu şah sonsuz puandır. Çünkü sebebi yoktur. Böyle şah sadece bir kare gidebilir. Şahın başlangıç yeri E bir'dir. Ve sadece gördüğünüz üzere bir kare gidebilir.
Şimdi taşların puanlarını söyleyeyim. Bu piyon e, ikinci yataydan başlarlar piyonlar. Siyahlarda ise yedinci yataydan. Piyon bir piyon puandır. At. Atlar G bir ve B birden başlarlar. Beyaz atlar. Siyah atlar ise G sekiz ve B sekizden başlarlar. Ve üç puanlardır. Beyaz filler. Beyaz filler F birden ve C birden başlarlar. Beyaz fillerde şöyle bir şey vardır. Hem beyazlarda hem bir tane beyaz fil vardır hem de siyah fil vardır. Siyah fil sadece siyah karelere gidebilir. Yani beyazın fillerinden siyah olan file sadece siyah karelere gider. Ama beyazı ise beyazın beyaz fili ise sadece beyaz karelere gider. Ve bunlar da üç puandır. Yine siyah filler de öyle. C sekiz ve F sekizden başlarlar. Şimdi kale. Kale beş puandı. Çünkü böyle gidebiliyordu istediği yere kadar. Kalelerin, yani beyazın kalelerinin başlangıç noktası A bir ve H bir'dir. Siyahınkiler ise A sekiz ve H sekiz'dir. Ve beş puanlardır. Şimdi sıra vezirde. Vezir dokuz puandır. dokuz puanın olmasının sebebi oyundaki en güçlü taş olmasıdır. Vezirler, yani beyazın veziri D birden başlar. Siyahın veziri ise D sekizden. Şöyle nereden başladıklarını şöyle aklımızda tutabiliriz. Mesela beyazın veziri beyaz renkli ya, beyaz kareyi sever. Yani buradaki beyaz kare E bir ve D birden D bir. Siyahın veziri ise siyah renkli ya, o yüzden siyah rengi sever. Burada da vezir D sekize D sekizden başladığını anlayabiliyoruz. Şah. Şahı demin söylemiştim aslında. Şah sonsuz puandır. Çünkü şah satrançtaki en önemli taştır. Şahımız bizim mat olmamızı aslında sağlayan taştır. Şahımız olmasaydı oyunda hiç mat olmazdık. Beyazın şahı E birden başlar. Yani beyaz vezirin yanında. Siyahın şahı E sekizden başlar. Yani siyah vezirin yanında. Bugün sizinle taşların adlarını, taşların nerelere gidebilecekleri ve taşların kaç puan olduklarını gördük. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.